Hayır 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 hayır.
Veriyor bir tane. Oha! Oha!
Oh, hayır!
Hayır.
Aa!
Hayır hayır.
Aa! İmdat!
Yardım edin, yardım edin komutanım.
İmdat! İmdat! Komutanım! Komutanım!
<laughs> Ben de ortadayım.
Komutanım! Komutanım yardım edin!
Ben de ortadayım.
Komutanım! Komutanım yardım et! Komutanım! Aa! Aa! Aa!
Dur.
Ananı satayım! Oo! Hadi bir, iki, üç.
Hemşirelere
Allah bayıldım.
Isparta! Lay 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 lay.
Is lay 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 lay
Lay lay lay lay lay lay.
Isparta, Isparta,
lay.
Lay lay lay.
Isparta.
Oy. Dayı biz çok iyi bir ahip. Ama o tut beni tut beni. Göt vallahi göt altına giriyordum dayı.
Komutanım şuna <laughs> şöyle
Piton da var bende.
Ya abi.
çık Allah için ya.
<laughs>
Anti anti rope da var. Her şey var bende.
Hadi abi.
Aa! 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 Ulan!
La pasyon, hadi gidelim.
Biz buradan bok çıkarız.
Çıkarım ben, var mı ki ben?
<laughs>
Bin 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 yaktım yaktım yaktım.
Yolla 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 yolla.
Lan!
Oğlum aleve düştü son.
Hayır!
<laughs> Hayır hayır hayır.
Hayır! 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 Beni tut!
Ben de bir şey hesap.
Tut beni!
Mantar, mantar aşiretini vurmayacağım.
Gel.
Mantar aşiretini
Ah!
Hadi zıpla.
Ah! Ah!
Hayır.
Kimin amı patladı?
Ah! Öldüm.
Kanka Arcane'deki eleman oldum ya ben. Düşe düşe amına. Sikerler ya. Herkes bana tapacak. Göreceksiniz. Oğlum ne oldu? <laughs> Ne gülüyor karı gibi. Delirdi amına. Joker.
Oh! Lan lan gitme
Bayıldı.
Hiçbir şeyim yok.
gitme gitme. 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 Gitme.
E çıkmadı, E çıkmadı, E çıkmadı.
Gitme. Gitme.
E. Bak sabaha ne kadar düzgün bir Isparta komando görevlisi miyim?
Flare çıktı. Flare çıktı.
Aynen öyle.
Flare çıktı.
Çıktı mı?
Abi o kadar şey.
Çıktı mı?
<laughs> Yemin ederim çocuk atmayı düşünüyor şu an.
Kanki
Antirop olduğu kadar
Oradan
buradan zıp
uçuyor.
çık, tamam.
Lan düşüreceksiniz beni.
zıplayabilir miyim?
Buradan buraya doğru zıpla, buraya doğru.
Ya!
Doğrudan git.
Aa!
Ok attı bana ya, ok attı bana. Her şeyimizi kaybettik.
Rise of Kingdom'da yirmi milyon gücün yoksa.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım.
Neyse. Nerede o?
Sabu. Sana deniz anası taklidi yapayım mı?
Hı. Yap.
<laughs>
<laughs> E fotoğraf çekinek gel.
Bu ne lan? Oğlum kale burada ne arıyor ya?
Fotoğraf çekin gel.
Hadi bakalım.
Geliyorlar, hayır. Bensiz fotoğraf çekelim.
Kral ya. Ekse siktir git. Amına.
Akşam olunca yarrağı yiyorsa haberiniz olsun.
Kanka uzaya gidelim lan. Şu balon alak da amına koyayım.
Abi olur abi. Olur amına koyayım. Hadi gidelim.
Kanka uzaya gidelim lan amına.
Hadi gidelim.
Ne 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 ne.
Vallahi <laughs> intihar edeceğim. İntihar edeceğim.
Bana yardım edin, ben ölmeden çıkabilirim.
İntihar edeceğim.